Öteki kapımdan gel. Bunu açamazsın. Eski gözlerinle gel. Öldürmek vakti gel. Hem tetik bunun. Ardında biri olmasın. Hanidir bu evde saklanıyorum. Adımı değiştirdim. Başka bir adla yaşıyorum. Gece gündüz siyah gözlük kullanıyorum. Öteki kapımdan gel. Bunu açamazsın. Sabaha karşı gel. Bütün gözlerinle gel. Pancurların gerisinde kararıyorum. İçime belalar doğuyor. Sonbahar doğuyor. Telefonda sesini tanıyamıyorum. Yüzün parmaklarımdan akıp kayboluyor. Böyle hep bir şey kopuyor, bir şey kırılıyor. Sabaha karşı gel, eski gözlerinle gel. Öteki kapımdan gel, bunu açamazsın. Hem tetik bunun, ardında bir olmasın. Artık hiç kimse beni yaşamıyor. Aşklarımı büyük kemanlarla çizdiler. Korkularım oldum bittim, kimsesizdirler. Yalnız bir mısra mıyım ıslanıyorum. Bir revolver romanımı tamamlıyor. Oyun bitti, ışıklarımı söndürdüler. Yok musun gibi gel, öldürmek vakti gel. Öteki kapımdan geldi. Bunu açamazsın. Üzerime kilitleyip mühürlediler. Hem tetik bulun. Ardında biri olmasın.
Wexta Xuda kaînat da, bi agir û ax û avê veda, di nav de cilkek çêkir bû cîhan û li ser peyda bû lawir, heywan û însan û kan û mekan û edalet, dewlet û millet hatin bi hezaran rêber, bi sedan pêxember. Ji we re bêjim ba çend pêxemberan li çar aliyên cîhan.
Davud hat û zebûr danî, bi dengê xweş awaz anî, Musa hat û ji ber hilanî, li şûna wê Tewrat danî. Musa ket tora Firewnanî, Musa xistin bena İsraîlan, şandin bena İsraîla xopan, derket va dînê Yahudiyan, Musa bû pêxemberê wan. İsa hat û İncîl danî, Tewrat ber Musa hilanî, kete tora qeralên Romanî, İsa xistin nav çarmîxan, şandin tebaqa heft ezman, bo here tu kurê Xudan. Muhammed hat û Kur'an danî, İncîl ber İsa hilanî, ferz û sünnet bo me danî, ko ev dünya gelek fanî, ko ev dünya gelek fanî. Ere lo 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 lo. Were bêjim va çendîna li çar aliyên cîhan, dibê li Çînayê Konfuçîne, li Hindistanê Budîne, nava Asya Şamanîne, li Pircî Ateîne.